Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Çok şükür bizler de iyiyiz. Bugünkü videomuzun konu başlığı ne olsun? Muhabbet kuşlarımızın yavrularını inceleyelim. Yani burada iki takım muhabbet kuşlarımızda yavrular var. Yani sezonun sonlarına geldik zaten. Sezonun son yavruları bunlar. Yani bunların folluklarını değiştiriyorum. Folluk değişimi yapıyorum. Bu süre zarfında da sizlere böyle bir video çekmek istedim. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olarak bize destekte bulunabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Evet, burada yaramaz mı yaramaz, şirin mi şirin yavrularımız var. Lacewing yavrularımız var. Lutino gelen yavrularımız var. Anne babası Lacewing ama ne hikmetse yine altından Lutinolar gelmiş. Lutino gelmiş. Evet arkadaşlar, şu folluğumuzu öncelik olarak göstermek istiyorum. Bildiğiniz gibi kekik taban malzemesi kullanıyorum. Daha önceki zamanlarda mısır koçanı, mısır granülü kullanıyorduk. Elimizde o da mevcut ama ben kekiği daha çok sevdiğim için, yani kekiği daha çok seviyorum. Kokusunu falan da sevdiğim için içeriye hem güzel bir koku, ferahlık veriyor, hem de daha hijyen olduğunu düşünüyorum. Doğal, bitkisel bir kekik taban malzemesi. Üstüne serptiğim toz ise LCS3, yani Profarm'ın LCS3 bit tozu var. Ondan döküyoruz. Bunu da şöyle karıştırdığımız zaman yani hem bir antibakteriyel, yani önlem amaçlı, yani bitlerden, pirelerden, böceklerden önlem amaçlı döküyoruz. Arkadaşlar bu toz doğal, yani doğal olduğu için muhabbet kuşları yese dahi bir şey olmuyor. Evet, yavrularımızı inceliyoruz. Arkadaşlar bu Lacewing, yani Lacewing yavrumuz. Şöyle bir burnunu gösterse bakacağız. Yani dişi gibi duruyor. Bakalım, yine tam belli olmaz. Biraz daha büyümesi lazım. Evet, bu erkek lacewing'imiz. Yani pırpırları falan da yine güzel. Desenleri falan da zaten görüyorsunuz. Şu desenler lacewing olduğunun göstergesi. Evet, ikinci yavrumuz da o. Burada bir tane daha yaramaz yavrumuz var. Evet, bu da lacewing. Gördüğünüz gibi. Şöyle kafasını kaldırsa bakacağız da keratanın cinsiyetine. Yani erkek, büyük ihtimal erkektir. Şöyle bir alalım elimize. Dur. Yapmayın keratalar. Erkek. O da erkek gibi. Burada bir tane de Lutino var. Yani bu da erkek gibi duruyor arkadaşlar. Yani Lutino desenleri tam belli değil. Yani Lacewing desenleri tam belli değil. Yani büyük ihtimal bunun soylarından gelen, yani biz başka yerden almıştık. Bizim kendi yavrularımız değil. Yani başka yerden aldığımız için de büyük ihtimal ya Lutino ile çalışmışlar. Belki annesi ya da babası Lutino'dur. Lutino kanı vardır. O yüzden dolayı mesela burada 3 tane Lacewing var. Bir tane de Lutino gelmiş. Lutino ile çalışıldığı için desenler de biraz silik. Yani tam net değil, silik.
Mesela bizim yavrularımızın desenleri çok koyuydu. Birazdan size o yavrularımızı da göstereceğiz. Onlar da yeme düştüler. Evet, bu da jumbo tepelilerin yavrusu. Tepesi olmayanlara kabak diyoruz. Bu da kabak yavrumuz. Yine tepeli soyu var kanında. Tepeli soyu olduğu için kabak diyoruz. Tabana da toz döktüm, bit tozundan. Önlem amaçlı iyi oluyor arkadaşlar. Yani hem temizlik açısından hem de bitlerden, pirelerden korunmak için onu döküyoruz. Evet, bir de bit spreyimiz var. Şöyle hafiften uzaktan sıkıyorum muhabbet kuşlarımıza. Evet, önlemimiz bu şekilde arkadaşlar. Yeme düşen muhabbet kuşlarımız bunlar. Bunların annesini salma kafese aldım. Dişilerin olduğu salma kafeste. Hayvan artık dinlenecek. Elinden gelenin fazlasını yaptı. Bu sene bayağı bir yavrusunu, yumurtasını aldık. Bizim yüzümüzü kara çıkartmadı. Yani geçen sene almış olduğum kuşlardan bir bunun annelerinden çok memnunum. Babası da yine Serkan Kaya'nın kuşlarından gelme, soylarından gelme. Yani hem o erkekten memnun kaldık hem de Mardin'den aldığımız dişi vardı. Ondan memnun kaldık. Evet, dişimiz bu. Bu sene bayağı bir iş çıkardı. Bayağı bir yoruldu. Artık 3-4 aylık bir dinlenme süreci başladı senin için. Bu dişimizi bugün aldım. Hayvan yine son yumurta belki de. Yani kızgınlık yumurtasını atmış yere. Yani o büyük ihtimal ya bundan gelmiştir. Veyahut da şurada jumbo lacewing'imiz var. Texas'ın yanında jumbo lacewing'imiz var. Evet, onu da bugün salma kafesi aldım. O hayvanla dinlensin diye. Onun için de dinlenme süresi başladı. Onun da yine 3-4 aylık bir dinlenme süreci olacak. Evet, sonraki yavrularımız nerede var? Sonraki ikinci yavrularımız da sezonun son yavruları da bunlar arkadaşlar. Bunların da folluğunu değiştireceğiz. Şöyle açalım bir. Evet, buradaki yavrularımızı da inceleyeceğiz. Bir de arkadaşlar buradaki pislikleri temizleyeceğim. Bir de şu yuvalın içini de sileceğim arkadaşlar. Nemli bir bezle sileceğim. Şu diğerini sildim de bunu silmeyi unutmuşum. Onu da az önce gördük. Birazdan onu da nemli bir bezle sileceğim. Evet, bit tozumuzu döktük, karıştırdık. Arkadaşlar bunların annesi, yani annesi siyah gözlü, Spangle'lardan gelme. Babamız ise Lacewing, Lacewing yani. Bunlarda şimdi ino taşıyıcı kan var. Yani Lacewing kanı var. Bakın bu Japones'te Lacewing kanı var. İno taşıyıcı. Bunu yani şu an dişi mi erkek mi bilmiyorum. Yani şu an çok küçük. Dişi veyahut da erkek çıksa bile erkek çıktığı takdirde yanına bir kırmızı göz attığınız zaman bunun altından kırmızı göz yavru alma ihtimaliniz var. Yani öyle bir oran da var. Evet.
Bir tane daha siyah gözlü var. Bu da siyah gözlü arkadaşlar. Annemiz maşallah nasıl beslemiş ya. Kerata yavrularını iyi beslemiş. O siyah gözlü. Bu kırmızı göz. Bu da kırmızı göz. Arkadaşlar bu yavrumuz da kırmızı göz. Anne bazen bu yavruya hava basıyor. Şu an çok hafiften bir hava var ama yani bazı zamanlar daha çok hava basıyor. Yani mantar türü ilaç da geçtik. Yani mantardan kaynaklı değil de annenin ilk kuluçkası, ilk deneyimi olduğu için belki acemi olduğu için yapıyordur. Bu kırmızı göz ya Lesvik gelir ya Lutino gelir. Bakın bir tane daha var burada kırmızı göz. Yani bu da Lesvik gibi duruyor ama şu an çok peşin konuşmak istemiyorum. Hayvanın daha tüyleri tam çıkmamış, tamamlanmamış. Yani bu da çıktığı takdirde bunu bakacağız. Lesvik mi, Lutino mu? Evet, sarı tonlarında gelmiş. Ya Lesvik olur ya Lutino olur. Yani kırmızı gözlü iki tane yavrumuz var. İki tane de siyah gözlü yavrumuz var. Ben şimdi videoyu donduracağım. Yuvalımızı sileceğim. Evet arkadaşlar, yuvalığımızı sildik. Buradaki kerataları da yuvalığımıza koyacağız. Evet, yuvalığımız tertemiz oldu. Gördüğünüz gibi parladı. Yani gördüğünüz gibi yuvalığımızı tertemiz ettik. Tabiri caizse parlattık. Bir de şu bit spreyimiz var. Bunu da şöyle bir uzaktan, bir kere şöyle uzaktan sıkıyorum. Çünkü yakından sıkıp da muhabbet kuşlarına bir zarar vermek istemiyorum. Büyüklere bir şey olmaz da hani yavru olduğu için belki küçük olduğu için onlar zarar görebilirler. Evet, yavrularımız bunlar arkadaşlar. Şunu da şöyle koyalım. Evet, 4 tane yavrumuz burada var maşallah. Maşallah demenizi istiyorum arkadaşlar. Lütfen maşallahlarınızı esirgemeyin. Evet, bu takımlara kimse almadı. Yine altını çiziyorum. Yine söylemek istiyorum. Bunları biz ilana koymuştuk. Yani 500-600 TL'ye kadar da bunları sahiplendirmek istemiştim. Ücretli olarak göndermek istemiştim ama yani kimse beğenmedi, kimse sevmedi. Annemizin tepesi yok. Yani tepesinin olmadığını aldanmayın. Annemizin kanı yine Japones tepelerden gelme. Yani Japones çift kanat tepelerden gelme. Yani bazen böyle kanatları zayıf olduğu için yani tepesiz de olabiliyor. Kanatları güzel ama. Kanatları güzel, tepesiz. Babamıza gelecek olursak babamız Lesvik, Japones çift kanat erkek. Tepesi falan da çok güzel. Yani şuradaki en büyük yavrunun tepesi belirgin. Yani bu anne babadan gelen yavrunun tepesi bu şekilde. Bakın. Yani bunu sizlere açıklama olarak detaylı söyleyelim. Yani Japones tepeli çift kanat. Püskülleri de var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Diğer muhabbet kuşlarımız da geliştiği zaman, büyüdüğü zaman yine onları da detaylı olarak sizlere söyleyeceğiz. Yani bunların ilk ağızları, ilk kuluçkaları. Şu an 4 tane yavrumuz var. Yani 6-7 taneye yakın yumurta yaptı ama 4 tane yavrumuz var. Diğerleri boş geldiydi. Ama bu ilk kuluçkası, ilk deneyimleri gayet bir güzel sonuç. Yani ilk kuluçkaya göre güzel bir sonuç arkadaşlar.
Evet, takımlarımızın durumları da bu şekilde. Evet, yavrusu olan takımlarımız, iki tane yavrusu olan takımlarımız var. İki tane yuvalığımız kaldı. Bunlar da yeme düştüğü takdirde biz sezonu kapatacağız. Bizim için 2022 sezonu bitmiş olacak. Arkadaşlar, Instagram'dan soru geliyor. Yani yazın üretim yapılabilir mi? Yani bana göre yazın üretim hava şartları müsaitse yapılmalı. Hava şartları kaç derece olmalı? Yani en az 25 derece, 26 derece. Mesela biz Şanlıurfa'dayız. Şanlıurfa'da odamızın sıcaklığı kaç derece? Bugün Haziran 11'i, içerinin sıcaklığı 29 derece. Nem seviyemiz ise 33 derece. Yani bu sıcaklıklarla üretim yapılmaz. Bana göre yapılmaz. Benim fikrimce, benim gönlümce. Yani niye yapılmaz arkadaşlar? Ondan da kısaca bahsedelim. Yani muhabbet kuşları yazın sıcakta çok aşırı tüye girerler. Yazın daha çok enerji kaybederler, sıvı kaybederler. Bir de arkadaşlar bu temizliğe, hijyene dikkat etmezseniz bit pire oluşumu çok kolay olur. Yani yazın bitlerin oluşması daha çabuk oluşabiliyor, daha çabuk bulaşabiliyor. Yani hem bunlardan dolayı hem de muhabbet kuşlarını yormamak için biz zaten kışın üretim yapıyoruz. Kışın yavrusunu, yumurtasını alıyoruz. Mantık olarak da yazın dinlenme sürecini ayırıyoruz. Yani 3 ay, 4 ay bölgeden bölgeye değişiyor. Bazı yerlerde Eylül ayında üretim başlar. Bazı yerlerde Kasım, Ekim ayında başlar. Yani bir Akdeniz bölgesi ile Karadeniz bölgesinin sıcaklıkları bir olmaz. Karadeniz bölgesinde yaz ayları daha çabuk biter. Yani daha çabuk biter. Akdeniz'de ise daha sıcaktır. Yani coğrafi olarak da bu şekilde bilginiz vardır arkadaşlar. Yani benim size tavsiyem yazın muhabbet kuşlarınızı dinlendirmeye alın. Kışın yavrusunu, yumurtasını almaya çalışın. Yani bizim sizlere tavsiyemiz bu şekilde. Biz de çünkü o şekilde yapıyoruz. Ben geçen sene klimam olduğu için yazın üretim yapıyordum. Yani yazın üretim yapıyordum ama kışın verimi kadar olmuyor. Yani kış ayında aldığınız verim gibi yazın aldığınız verim olmuyor. Hem de arkadaşlar elektrik masrafları, faturalar yani bayağı bir arttı. Yani ben klimayı çalıştıramadım. Yani şu an klimayı çalıştırmam lazımdı. İçerisi 29 derece. Yani gücümüz yetmiyor arkadaşlar. Bu sene zaten bazı sıkıntılarımız da oldu. Bu yüzden dolayı klimayı açmadık. Hem de taşınacağım. Taşınacağımdan dolayı hayvanlar serin yere alışmasınlar. Çünkü şurada bir ay içinde Hatay'a taşınma durumumuz var. Bunu daha önceki videolarımızda bahsettik zaten. Şehrimiz değişiyor. Hatay'a yerleşeceğiz. Hatay, Antakya merkeze yerleşeceğiz. Evlere baktım. Yani kiralık evlere baktım. 2000 ile 3000, 4000 arasında kiralık evler var Hatay'da bulabileceğimiz. Yani ben üretim yapacağım için yani üretime de devam etmek istiyorum. Yani üretime devam edeceğim için de ev ortamının hem kuşlara hem bizim açımızdan iyi olması lazım. Yani en az 3+1 odası olması lazım.
3+1 oda veyahut da şu iki katlı evler oluyor. Hani duplex mi, triplex mi diyorlar. Tam bilmiyorum. Şu an aklıma gelmedi. Yani alt katta biz oturacağız. Üst katta ise iki oda olacak. Yani onların bir odasını muhabbet kuşu üretimi için ayırmayı düşünüyorum. Yani bulabilirsek bu şekilde, bulamazsak yine 3+1, 3+1 evde oturmayı düşünüyorum. Çünkü üretime devam etmek istiyorum. Tabii alt komşumuz, üst komşumuz razı olursa, yani şehir değiştiriyoruz, bina değiştiriyoruz, ne bileyim ortamımız değişiyor, insanlar değişecek, her şey değişecek. A'dan Z'ye sıfırdan bir yeni bir hayata başlayacağız. Hakkımızda hayırlısı olsun. Bilmiyorum. Yani taşınmak da zor arkadaşlar. Hem maddi hem manevi olarak taşınmak bizi yoracak. Maddi olarak daha çok yoracak. Çünkü mazotlara, benzinlere bu aralar çok zam geliyor. Yani Hatay'a şu an bir nakliye parası, yani Hatay için nakliye tutmuş olsak şu an 8-10 bin liradan aşağı nakliye götüreceğini düşünmüyorum. Yani tam araştırma yapmadım ama en az 7-8'den başlıyor nakliye fiyatları. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz muhabbet kuşları yavrularımızı inceledik. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Burada da yeme düşen muhabbet kuşlarımız var. Jumbolarla lacewingleri aynı kafese aldım. Bunların yuvalını da söktük. Alt kattaki yuvalımızı da söktük. Şu an sadece iki tane yuvalımız var. Bunlar da yeme düştüğü takdirde yuvalımızı sökeceğiz. 2022 sezonunu kapatmış olacağız. Önümüzdeki 2023 sezonu var. Kendimizi ona ayıracağız arkadaşlar. Evet, daha önce bahsettim. Yine söylemek istiyorum. Kimseye bir dargınlığım, küskünlüğüm yok. Yani sonuçta hobi yapıyoruz. Yani bu işin zevkini almak istiyorum ben. Yani bu işten zevk çıkarmak istiyorum. Öncelikli amacım bu arkadaşlar. Yani hobi olarak yapıyorum. Şu anlama da gelmesin arkadaşlar. Yani bütün kuşları hediye edeceğim veya da dağıtacağım anlamına gelmesin. Elimizden geldiği kadar yine çekiliş yolu ile sizlere muhabbet kuşu hediye etmeye çalışıyoruz. Yani çam sakızı, çoban armağanı bütçemizin, imkanlarımızın yettiği şekilde sizlere muhabbet kuşu vermek istiyoruz. Evet, yani dediğim gibi üretim fazlası, elimizdeki fazla olan muhabbet kuşlarını elden çıkarıyorum. Ücretli bir şekilde elden çıkarmaya çalışıyorum. Yani bu takımlara örnek verdim. Bu takımları ilana koymuştum Instagram'da, Facebook'ta. Yazanlara 500-600 TL diyordum. Yani kimse almadı. Kimse almadı arkadaşlar bu takımları. Yani şu an bakın 4 tane yavrusu var. Yani şunları en kötü 100 TL'den vermiş olsak bile 400 TL yapacak bunların yavrusu. Yani hayvanlar zaten kendini amorti etmiş edeceklerdi. Yani hayvanlar yavru yumurta yaptığı zaman sizin zararınıza olmuyor. Benim ilk amacım yani ticaret değil arkadaşlar. Sakın ola beni yanlış anlamayın. Kendimi ifade edebildiğimi düşünüyorum. Umarım beni yanlış anlamazsınız. Yani şu yemden tutun, sudan, vitaminden, gaga taşından, yani her şey A'dan Z'ye günü gününe zamlanıyor. Yani fiyatları değişiyor arkadaşlar.
Evet, en son ürünü aldık. Yani bayağı bir uzun video oldu. En son ürün aldık. Yani şu ürünlere bile şu 1 kilo mamanın fiyatı 70 TL. Vermiş olduğumuz mama Versele-Lag'ın Orlox maması. Yani diyeceksiniz ki abi 45-50 liraya da mama var. Yani biz bu şekilde devam ettik. Yani bu sene bu mamayı kullandık. O yüzden dolayı da yani yavrusu olan takımların da mamasını değiştirmek istemedim. Belki yeni sezon için mamayı değiştirebilirim. 1 kilo da şöyle nemli mamamız vardı. 1 kilo da nemli mama aldım. Bu biraz daha ucuzdu. Yani Versele-Laga'nın klasik maması diye geçiyor, nemli. Bu 65 TL idi. Bu ise 70 TL. Yani pardon, 1.250 gram geliyor. 1 kilo değil yani 1 kilodan 250 gram fazla. Şu an 70 TL bir fiyatı var. Vermiş olduğumuz Versele-Laga'nın Orlox mamasını kullanıyorum. Kumumuz bitmişti. Muhabbet kuşlarımız için kum aldık. Onlar da muhabbet kuşlarımıza servisini yapıyoruz. Bu şekilde kumluklar var. Kumluklara servisimizi yapıyoruz. Yani şunlar bakın mesela, yani bunlar şu an 4-5 TL. Yani şu akıllı yemlikler belki 15-20 TL'dir. Tam fiyatlarını bilmiyorum. Tünekler 3-4 TL belki. Yani 45-35'lik tünekler. Şu yuvalık mesela biz 2 sene önce aldık bu yuvalığı. Şu an 50 liradan aşağı olduğunu düşünmüyorum. Biz 2 sene önce 25 TL'ye almıştık bunu. Yani 25 TL'ye almıştık bunu. Kargo ücreti hariç 25 TL'ye aldık. Şu an 50 liradan aşağı olacağını düşünmüyorum. Yani demek istediğim olay şu arkadaşlar. Yani muhabbet kuşu besliyoruz. Muhabbet kuşu üretimini ve bakımını yapıyoruz ama yani bu sene gerçekten maddi anlamda çok yorulduk. Çok yıprandık. Yani her şeye zam geliyor. Muhabbet kuşlarının fiyatlarını söylediğim zaman insanların biraz tuhaflarına gidiyor. Pahalı geliyor. Yani biz bu leysvikleri geçen sene 1000 liraya aldık. Bakın yalan söylemiyorum. Yani ben laf cambazlığı falan da yapmıyorum. Leysviklerin tanesini 1000 liraya aldım. Bakın sizlere örnek göstereyim. Şu leysvik, uçan bir leysvikimiz var. Yani bunun tanesini 1000 liraya aldık. Serkan Kaya'dan aldık yine. Mersin'den aldık yine. Raşit Kutlu bu adam. Bir çift aldık. 2600'e aldık. Haziran ayında almıştım ben. Yani bu görmüş olduğunuz erkeğimiz. Bir de dişisi var bunun. Onu 2600'e aldım Haziran ayında. Hazır damızlık takım diye bu fiyatı aldım. Ama yanlış yaptık. Keşke bunun yerine yavru alsaydık. Bunun yerine o zaman yavru almış olsaydım belki yavru yumurtasını alırdım. Aklınıza şu geliyor mesela, üretici acaba yavrusunun yumurtasını alamadığı için bize sahiplendirdi. Yani böyle de düşünebiliyorsun. O yüzden dolayı üretim yapacaksanız, üretim yapmak istiyorsanız benim sizlere tavsiyem mesela Mart, Nisan aylarında yavru muhabbet kuşları alınır. Yeni sezon için hazırlık yapılır. Yani Eylül, Ekim, Kasım gibi de o aldığınız yavrular eşe gelecek zaten. Muhabbet kuşu yani Japones olsun, muhabbet kuşları olsun 6-7 aylıkken yani 6-7 aylık olunca eşe gelirler.
Yani o hayvanlar eşe gelirlerdi. Biz gittik damızlık muhabbet kuşu aldık. Hayırlısı arkadaşlar. Her şey bizim için deneme yanılma yolu oldu ama yani bir tecrübe kazandık, bir deneyim kazandık. Yani biz burada bazı şeyleri yaşayarak öğrenmiş olduk. Mesela havalandırma sistemimizi yanlış bağladık. Bu da bizim bir acı tecrübe oldu bize. Yani havalandırma sistemini nasıl yanlış bağladık? Buradan bir boru çektik. 1,5-2 metre uzunluğunda boru çektik. 2 tane menfez bıraktık. Karşıda da temiz hava girişi var. Oradan temiz hava girişi var. Buradan da kirli hava çıkışı var. Yani bu havanın çakıştığını düşünüyorum. Hani derler ya cereyan, elektrik akımı. Yani içeride bir hava akımının olduğunu düşünüyorum. Hayvanlar sürekli tüye giriyor. Yani bu elektrik akımından, cereyandan dolayı yavru yapmadıklarını düşünüyorum. Hayvanlar da yavrular yeme düşmeden çiftleşmeye başlamışlar. Yani bakın arkadaşlar çiftleşiyorlar. Yani bunlar yumurta yapsa dahi ben bunların yumurtasını ayıracağım zaten. Bakın yine söylüyorum. Bunları almak isterseniz yani yavrular yeme düştükten sonra bu takımları ücretli olarak sahiplendirme yaparım. Dediğim gibi fiyatı 500-600 TL civarlarında sizlere hazır yavrusu alınmış takımlar. Evet, yavrularını da gördünüz, altından gelen yavruları. Evet arkadaşlar, söyleyeceğim konular bunlar. Umarım videomuzu beğenirseniz, videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olarak bize destekte bulunabilirsiniz. Daha başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Hayırlı günler diliyorum.